Bugün size CİN 1, CİN 2, CİN 3 diye gerçekten de kadın doğum hekimliğinde çok geçen kısaltmalardan bahsetmek istiyorum. Birçok hastam diyor ki CİN 1 geldi, CİN 2 geldi, CİN 3 geldi, ikinci evre kanserim, üçüncü evre kanserim. Öyle bir şey olmadığını ifade etmek istiyorum. Bakın, rahim ağzı kanserinin nedeni human papilloma virüs. Human papilloma virüs rahim ağzındaki hassas bir bölgeye yerleştiği zaman buraya tutunuyorsa buna CİN 1 diyoruz. Daha bu kanser yapar mı yapmaz mı belli değil. Çok büyük bir olasılıkla %90'ın üzerinde CİN 1 lezyonları kendiliğinden vücuttan temizleniyor. CİN 2, CİN 3 şu demek. Evet, rahim ağzına tutundum. Gelecek 3, 5, 10 senede kanser yapma potansiyeli olan lezyon demektir. Bakın, hiçbirisi kanser değil. CİN 1, CİN 2, CİN 3 oldum. Kanser olduğunuz anlamına gelmiyor. CİN 1 kendiliğinden geçecek bir lezyon. Sigarayı bırakın, düzelecek. CİN 2, CİN 3 evet, kanser öncesi bir lezyon olarak kabul ediyoruz kadın doğum hekimliğinde ve onları o bölgeden çıkarıyoruz. Yani LEEP dediğimiz bir cihazla o bölgeyi soyuyoruz veya soğuk konizasyonla rahim ağzınızın o bölgesini çıkarıyoruz. Şunu anlatmak istiyorum. CİN 1, CİN 2, CİN 3 geldi. Kanser değilsiniz. Şanslı bir hanımsınız. Gelecekte sizin kanser olmanızı mutlaka ve mutlaka bu lezyonları takip ederek veya tedavi ederek engelleyebiliriz.